Evet değerli arkadaşlar, organik kimyadan hidrokarbonlardan devam ediyoruz. Hidrokarbonlar alifatik ve aromatik olmak üzere ikiye ayrılıyor. Alifatik hidrokarbonlar doymuş hidrokarbonlar ve doymamış hidrokarbonlar olarak ikiye ayrılıyor. Doymuş hidrokarbonlara biz alkanlar adını veriyoruz. Doymamış hidrokarbonlar ise alkenler ve alkinler diyoruz. Alken, alkin ve alkan olmak üzere üçe ayrılıyor. Aromatik hidrokarbonlar ise tek halkalı ve bitişik halkalı olmak üzere iki ana dalda inceleniyor. Alkanlar, doymuş hidrokarbonlar birbirlerini tek bağla, burada olduğu gibi çift bağ olmayan hidrokarbonlara verilen addır. Ama alkenlerde ikili bağ vardır. Alkinlerde ise üçlü bağ söz konusudur. Bunların hepsini detaylı olarak inceleyeceğiz. Buradan fonksiyonel grup kavramına geçelim. Fonksiyonel grup, organik bileşiklerin kimyasal özelliklerini belirleyen gruplardır. Bunlar genelde amino, N H iki, karbonil grubu. Buraya yazacak olursak bir karbon oksijeni çift bağla bağlanıyor. Bu şekildeki buradaki grup karbonil grubu. Burada olduğu gibi C O O H grubu. Burada olduğu gibi siyano grubu denilebilir. Organik de, organik bileşiklerin kimyasal özelliklerini özellikle bu gruplar belirlediği için fonksiyonel grup adını alıyor. Fonksiyonel grup adını alıyor. Mesela burada alkenlerde fonksiyonel grubumuz gördüğünüz gibi ikili bağ. Alkinlerde gördüğünüz gibi üçlü bağ. Mesela alkollerde burada O H grubu var. Nitro bileşiği, N O iki gibi. Bunların değişik görevleri var. Kimyasal reaksiyonlar sırasında bunlar önemli görevler alıyorlar. Evet, şimdi alkanlardan devam edecek olursak alkanların genel formülü C N H iki N artı ikidir. Yani ilk alkanımız metandır. Formülü C H dörttür. İkinci alkanımız C iki H altı formülüyle etandır. Üçüncü alkanımız C üç H sekiz formülüyle propandır. Sırasıyla yazacak olursak dört karbonlu bütan, beş karbonlu pentan, hegzan, heptan, oktan, nonan ve dekan olarak sıralanıyor. Formüllerini de yazacak olursak bütanın formülü bakın dört. Formülü uyarsa yani N yerine dört koyduğumuzda iki katının iki fazlası, yani H ne olacaktır buradan? on olacaktır. beş koyduğumuz zaman beşin iki katının iki fazlası on iki olacaktır. Dikkat edin, bunların hepsinin sonu an ile bitmektedir. Çünkü alkandır bunlar. Alkanların sonu an ile biter. Diğerlerini yazmaya devam edecek olursak C altı H on dört, C yedi H on altı, C sekiz H on sekiz, C dokuz H yirmi ve C on H yirmi iki olarak sıralanacaktır. Alkil grupları nelerdir? Alkil grupları şu şekildedir. C N H iki N artı bir. Bakın burada bir hidrojen çıktığı zaman bunun adı alkil grubu oluyor. Genel gösterimi R'dir. R şeklinde gösterilir alkil grupları. Buna dikkat edelim. Bakın. Şimdi burada birer hidrojen çıkarttığımız zaman mesela burası ne olacak? C H üç metil, C iki H beş etil, C üç H yedi propil. Aynı şekilde hepsinden birer tane hidrojen çıkartırsak mesela C dört H dokuz bütil, pentil, heksil, heptil, oktil, nonil ve dekil diye devam ediyor. Özellikle çok kullanılan bunlar. Buraya pentili de ekleyecek olursak bakın C beş H on bir. Şimdi alkanlarda adlandırma e, şu şekilde oluyor. Ya I U P A K'a göre ya özel adlandırma ya da türetme adlandırma şeklinde gerçekleşiyor. Bizim burada göreceğimiz ilk önce dallanmış hidrokarbonlardaki adlandırma. Dallanmış hidrokarbonlarda adlandırma yaparken dikkat edeceğimiz şeyler şunlar. bir. Molekülde en uzun karbon zinciri bulunuyor. Yani şu şekilde bir karbon zinciri varsa diyelim ki şöyle. Bakın buradaki en uzun karbon zincirine bakalım beraber. Bakın şimdi bu karbon zinciri şuradan başladığımız zaman en uzundan kasıt bakın bir, iki, üç, dört. Burada dört tane karbon var ve en uzun zincir bu mu? Bakıyoruz. Başka alternatifimiz de olabilir. Buradan numaralama yaptığımız zaman birden dörde kadar geliyor. Başka şekilde deneyelim. Bakın şimdi buradan numaraladığımızı varsayalım. Buradan bir zincir alabiliriz. Buradan aldığımız zaman ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş karbonlu bir zincir çıktı. Başka nasıl alabiliriz? Bu taraftan alabiliriz. Şöyle.
Bakın buradan alırsak numaralandırmamız şu şekilde değişir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi birkaç tane alternatifimiz var. Buradan başladığımız zaman da altı karbonlu bir zincir ortaya çıktı. Bunların alternatifine değişik biçimlerde bakmamız gerekiyor. Evet, bundan sonra yapacağımız işlem zincirdeki karbon atomlarına dallanmanın en yakın olduğu taraftan numara verilir. Şimdi mesela biz düz zincir olarak bunu alırsak şurası bir dallanma olarak alınabilir. Şu şekilde de görebiliriz. Bakın şöyle yaptığımız zaman mesela burada bir karbon varsa burayı uzun zincir alırsak yine şurası bir dallanma olarak görülebilir. Bunları soru çözerek daha net biçimde anlayabiliriz. Burada üçüncü madde mesela ana zincire bağlı grupların hangi karbona bağlı olduğu belirtilir. Mesela burada bir, iki, üç dikkat ederseniz iki numaraya bağlı burada bir grup var. Bunun adı özellikle belirtilir. Bu karbon sayısına denk gelen alkanın adı esas alınır. Mesela üç numaralı karbon, üç tane karbon var burada. En uzun zincir üç karbonlu olduğu için bir önceki anlatımımızda metan, bir karbonlu olan alkan metan, iki karbonlu olan etan ve üç karbonlu olan da propan demiştik. Dolayısıyla burada propanla ilişkilendirerek bir ad vermemiz gerekecek. En uzun zincire bağlı atom ya da grupların sayısı birden fazla ise bunların sayıları mono, di, tri, tetra gibi Latince adlarla ne yapılacak? Belirtilecek. Evet, şimdi buradan birinci kuralı uygulayalım. Birinci kuralımız neydi? En uzun zinciri tespit edeceğiz önce. En uzun zinciri tespit etmeye çalışalım. Bakın şimdi burada numaralama yaptırdığımız zaman en uzun zinciri şuradan şu şekilde tespit edebiliriz. Bakın burada sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon şeklinde oluyor. altı karbon ne oluyordu? Hegzan oluyordu. altı karbon hegzan oluyordu. Şimdi diğerine bakacak olacak. Mesela başka nasıl sayabiliriz? Şu şekilde sayabiliriz. Şöyle geliriz. Buradan başlayıp buraya dönebiliriz. Bu durumda bir, iki, üç, dört karbon oluyor. Bakın ama en uzun zincir altı karbonlu olabilir buradan dedik. Başka bir şekilde de şunu sayabiliriz. Bakın buradan gelirsek şöyle geliriz. Sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş karbonlu oluyor. Dikkat ederseniz en uzun zincir neresi? En uzun zincir burası bakın. altı karbonlu.
Burada ise şu şekilde bakın üç karbondan sonra ne yapıyor? Aşağıya doğru kıvrılıyor. Burada da dört karbondan sonra yine aşağıya doğru bir kıvrım var. <coughs> Dikkat ederseniz burası dallanmalara bakalım şimdi. Mesela bakın burada bir dallanma söz konusu. Buradan baktığımızda şurada bir dallanma söz konusu. Buradan baktığımızda ise şurada bir dallanma söz konusu. Burada alacağımız en uzun zincir hegzan zincir olacaktır. Evet, ikinci kuraldan devam edersek zincirin dışında kalan gruplar en küçük numaralı karbon atomuna bağlı olmak şartıyla ana zincir üzerindeki karbon atomlarına numara vereceğiz. Yani şimdi bakın buradaki numaralandırma şu bir ne dedik? Bir dallanma var burada. Bu dallanmada C H üç neydi? Bu alkil grubuydu. Metildi bu. Dikkat edelim. Bu metil yani alkil grubu buradan numaralandırdığımızda, sağdan numaralandırdığımızda üç numaraya denk geliyor. Ancak bunu sağdan değil de soldan numaralandırsaydık, bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikkat ederseniz şurada üç numaraya gelen dallanma burada kaç numaraya geliyor? dört numaraya geliyor. Ama kural neydi? En uzun zincir seçildikten sonra dallanmaya en küçük numara verilecek. Yani dallanmaya en küçük numara vereceğiz. E bu durumda ne yapmamız lazım? Bu alttaki numaralandırmanın yanlış olduğunu görüyoruz. Yani doğru olan yine üstteki numaralandırma. Çünkü buradaki dallanmanın numarası üç ama buradaki dallanmanın numarası ise dört. Dikkat edin, dört numarayı almayacağız. üç numarayı alacağız. Evet, şimdi burada başka bir kural var. Eğer yapıda eşit uzunlukta iki zincir varsa daha fazla dallanmanın olduğu zincir temel olarak alınır. Bakın şimdi burada düz zinciri aldığımız zaman bakın buradan numaralandıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi numara. Dikkat ederseniz bunların her birinde bir dallanma söz konusu. Bakın burada bir dallanma, burada bir dallanma ve burada bir dallanma. dört tane alkil grubu var. Yani ana zincir üzerinde bakın bir, iki, üç, dört tane alkil grubumuz var. Şimdi bu zinciri başka bir şekilde alacağız.
Bakın şimdi bu taraftan şöyle zincir aldığımız zaman yine numaralandıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ana zincirimizde yedi tane neyimiz var? Karbonumuz var. Ama bu durumda bakın bir, iki, şunun tamamı bir alkil grubu olarak kabul ediyoruz. Bakın bir, iki, üç tane alkil grubu var. Bu durumda kural neydi? Uzun zincire bakıyoruz. Uzun zincir bir önceki sorumuzda da yine neydi? yedi karbonluydu. Dolayısıyla burada da yedi karbonlu. Ancak bir öncekinde uzun zincirimizde dört tane alkil grubu vardı. Bakın burada karşılaştırdığımız zaman uzun zincir yedi karbonlu. Burada da yedi karbonlu. Ancak burada kaç tane dallanma var? Bakın bir, iki, üç dallanma var. Burada ise yine yedi karbonlu. bir, iki, üç, dört dallanma var. Dolayısıyla biz neyi seçeceğiz? dört dallanma olan numarayı seçmemiz gerekiyor. Yani bizim adlandırmada alacağımız yer bu olması gerekiyor. Evet, şimdi bu kurala baktığımızda en uzun zincirde zincirin her iki tarafında aynı uzunlukta eşit dallanma olduğunda grupların yerlerini belirten numaralar toplamı en küçük olan alınır. Mesela burada çalışalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikkat edin, buradan bir tane C H üç var. Burada da yine bir tane C H üç var. Aşağıda aynı molekül var. bire bir. Bakın iki numarada C H üç var. dörtte C H üç var ve beşte C H üç var. Bu numaralandırmayı uzun zincirde nasıl yapabilirdik? Bu sağ taraftan yapabilirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın burada beşte C H üç var. üçte var ve iki numarada var. Bu kural şuydu. Şimdi numaralama yaptığımız zaman bu alkil grupları bakın topluyoruz şimdi. iki, dörtte C H üç var ve beşte var. Hepsini topladığımız zaman ne oluyor? iki, dört ve beşten toplam on bir. Burada topladığımız zaman bakın beşte var, üçte var ve ikide var. Burada ise sonuç on çıkıyor. Şimdi bağlı alkil gruplarının yerlerini belirten numaralar toplamı burada on, burada ise on bir. Kurala göre ne almamız lazım? Buradaki En küçük olanın tercih edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla adlandırma sırasında bunu değil, bu alttakini tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü bu kuralımızda ise bağlı olan grupların adları alfabetik sıraya göre ya da komplekslik sırasına göre yazılıyor. Aynı grup birkaç kez tekrarlanıyorsa da D, tri, tetra gibi adlar verilmesi gerekiyor. Bunu şimdi uygulayalım. Mesela bunu numaralandırırsak dallanmanın, dikkat edelim bakın şimdi buradan numara verirsek, soldan numara verirsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi numaraya denk geliyor. Bakın ilk dallanma nerede gerçekleşiyor? iki numarada. Eğer sağdan numara verseydik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın ilk dallanma sağdan numara verdiğimizde dört numarada gerçekleşecekti. Ancak biliyorsunuz dallanma olan yere mümkün olduğunca küçük numara vermek gerekiyor. Dolayısıyla üst taraftaki numaraların burada bir anlamı kalmıyor. Bizim alacağımız yer bu alt taraftaki iki numaraya bağlı olduğu için buradan, yani düz zinciri sol taraftan numaralandırmak e, kurala uygun davranmaktır. Dolayısıyla soldan numaralandıracağız. Soldan numaralandırdığımızda bakın burada ne var? C H üç bir metil alkil grubudur. Burası iki karbonlu etil grubudur. Şimdi normalde adını yazdığımızda en uzun zincirimiz, en uzun zincirimiz bakın nedir? yedi karbonlu olan bir alkandır. yedi karbonlu olan alkanda heptandır. Yani heptanımız yedi karbonlu. Şimdi burada atomların ve grupların bağlı olduğu yerlerin numaraları belirtilecek. Bakın iki, iki numaraya metil bağlı olduğu için iki metil diyorum. Ve dikkat edin dört numarada ne bağlı? Etil grubu bağlı. Etil olduğunu ve dörde bağlı olduğunu burada gösteriyorum. Ancak burada kuralı hatırlayalım. Alfabetik sıralama, sıralama önemliydi. Burada dört etil iki metil olması gerekiyor. Çünkü E harfi M harfinden önce geliyor. Bakın düzeltiyoruz bunu. dört etil iki metil şeklinde olması lazım. En uzun zincirde heptandır. Yani burada doğru adlandırma dört etil iki metil heptan şeklinde olacaktır. Evet, şimdi örnekler üzerinde çalışalım. Önce kuralımızı uygulamaya çalışırsak bakın önce en uzun zinciri tespit edeceğiz. En uzun zincir buradan başladığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karbonlu. Bakın numaralandırmaya da nereden başlayacağız? Sağ taraftan başlayacağız. Çünkü sağ taraftan başladığımız zaman buradaki alkil grubu üç numarayı alıyor. Ama soldan başlasaydık bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş numaraya denk gelecekti. Dolayısıyla bize kurala uymayacaktı. Üst taraftaki numaralandırmayın yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Nereye bağlı? Bakın üç numaraya ne bağlı? Metil bağlı. Bunun adı neydi? Metildi. üç numarada metil bağlı. En uzun zincirimiz kaç karbonlu? yedi karbonlu. yedi karbonlu neydi? Hex, e, metan, etan, propan, bütan, pentan, hegzan, heptandı. Dolayısıyla burası da üç metil heptan olacaktır. Evet, soruları çözmeye devam edecek olursak, bakın burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. En uzun zincir şuradan seçilebilir bir seçenek olarak bir, iki, üç, dört karbonlu. Ancak burada bakın etil grubu var. Bu tip durumlarda etil grubu varsa, etil, propil varsa bunları açık formül olarak yazmak faydalı olacaktır. Bakın bu C iki H beş açarsak buradan ne oldu? Şu şekilde H iki C H üç oldu. Bakın buradaki dikkat ederseniz uzun zincir bu sefer bir, iki, üç, dört, beş karbonluya döndü. Bakın bu durumda burada bir dallanma söz konusu ve burada da bir dallanma söz konusu. Şimdi numaralandırmaya buradan da başlayabilirdiniz. Şu şekilde bakın şöyle yapabilirdiniz. Buradan dallandırmaya başladığımız zaman bakın şöyle olacaktı. bir, iki, üç. Bakın üç numarada bir dallanma olacaktı ama buradan başladığımız zaman iki numarada bir dallanma söz konusu. Dolayısıyla üç numaradaki dallanmayı almayacağız. Yani buradaki numaralandırmayı ne yapmamız lazım? Düz zinciri e, almamamız gerekiyor. Bakın iki numarada ne bağlı? iki numarada amino bağlı. N H iki amino. Ve üç numarada ne bağlı? Metil grubu bağlı. üç numarada metil grubu bağlı. Ve bu en uzun zincir kaç karbonlu? beş karbonlu bir alkan. Pentandır. Evet, burada doğru adlandırma iki amino üç metil pentan şeklinde olacaktır. Mesela üç metil iki amino olmaz. Çünkü burada dikkat ederseniz A harfinin M'den önceliği vardır. Dolayısıyla doğru adlandırma budur. Evet, bu örneği incelediğimiz zaman bakın en uzun zinciri şu şekilde alıyoruz. Numaralandırma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde olacaktır. Bakın iki numarada iki numarada burada metil grubu bağlı. Sonra altı numarada yine metil grubu bağlı. Evet, hatta şuraya da bir tane C iki H beşte biz ekleyelim metil grubunu. Yani soruda olsun bu. iki, burada dört numarada da gördüğümüz gibi etil grubu bağlı. Bakın şimdi iki ve altıya metil bağlı. Dolayısıyla iki ve altı diyoruz. iki tane metil olduğu için Latince dimetil yazıyoruz. Dimetil. Bakın burada dört numarada ne bağlı? Etil grubu bağlı. O zaman dörde de etil yazıyoruz. Bakın burada dörtte etil bağlı. iki ve altıda metil bağlı. En uzun zincir kaç karbonlu? yedi karbonlu. Dolayısıyla bunun sonucunda ne yazıyoruz? Heptan yazıyoruz. dört etil, iki altı dimetil, heptan. Evet, bu soruda da bakın buradan en uzun zincir burası. Numaralandırmaya, dallanmaya küçük numara verecek şekilde buradan başlıyoruz. Soldan üç, dört, beş. Bakın iki numarada iki tane metil grubu. üç numarada da yine iki tane metil grubu bağlı. Dolayısıyla yerlerini önce belirtiyoruz. iki numarada iki tane bağlı. üç numarada da yine iki tane bağlı. iki, iki, üç, üç diyoruz. Ama toplamda dört metil olduğu için tetra diyoruz Latince. dört metil anlamına geliyor. Tetra metil, en uzun zincir beş karbonlu olduğu için de pentan adını veriyoruz. Evet, iki, iki, üç, üç tetrametil pentan adlandırmamız oluyor. Evet, bu soruda da bakın yine en uzun zincir tespit ediyoruz. Numaralandırmaya bakın. Burada bir grubumuz var. Brom. Buradan başlayacağız o zaman. bir, iki, üç, dört. Sağdan başladık çünkü ilk dalımız burada. Bakın ama buradan başlasaydık ne olurdu? bir, iki, üç, dört numara olurdu. Dolayısıyla yanlış olurdu. Çünkü ilk dallanmamız buradan başladığımızda ikide oluyor. Buradan başladığımızda ise birde oluyor. Dolayısıyla üst taraftakini almıyoruz. Alt taraftakini alacağız. Buradan bir numarada brom bağlı. bir brom. Bakın üç numarada metil bağlı. üç metil. En uzun zincirimiz kaç karbonlu? dört karbonlu. O da bütandır.